Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Pan Those Eyeshadows and Pan That Palette hibrit yaptığımız projenin Ekim ayı güncellemesini yapıyoruz. İlk önce paletle mi başlasam yoksa farlarla mı başlasam ayrı bilemedim ama önce farlarla başlayayım çünkü bunların kullanım hedefine hala ulaşamadım. İlk rengimiz Make Up Revolution'ın Soft Butterfly paletinden Change rengiydi. Buradaki renk. Fotoğraflarını zaten videolarını çeker ekrana koyuyorum genel olarak zaten. Buna toplamda 20 kullanım hedefi koymuştum. Bu ay 4 kere kullanmışım ve toplam 18 kere kullanmışım. Bu renk için fikirlerim hala aynı. Çok renk vermiyor. Sadece soğuk mavi, çok azıcık böyle beyaza yakın bir mavi baz oluşturabilirsiniz göz kapaklarınızda. Eğer böyle kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz ama çok açık tenli değilseniz çok da sizde belli olmayacaktır. Diğer bir rengimiz ise bunun hemen yanındaki bu aynı rengin bir tık ışıltılısı Fly rengi. Buna toplam 10 kullanım hedefi koymuştum. Bu ay 5 kere kullanmışım ve toplamda 9 kere kullanmışım. Aslında hani önümüzdeki ay bunları kullanırsam eğer bitecek gibi bunların kullanım hedefleri. Bu renk için şunu söyleyebilirim. Çok güzel bir renk. Gözde gerçekten bir galaksi efekti veriyor. Fakat taşlaşıyor. Revolution'ın bu sorunlu bir ışıltılı yapısı var. O mevcut bu farlarda da, ışıltılı farlarda da. Taşlaştığı için kullanımı birazcık zor. Göze çok fazla gelmiyor, ele de çok fazla gelmiyor. Parmak veya fırçaya gelirse de o göze transfer olmuyor. Bu yüzden de kullanımı bir tık zor açıkçası. Ama kullanmaya devam ediyorum, memnunum da. Ben hani bu şekilde olmasından, gözümde bu şekilde görünmesinden de memnunum fakat beni biraz yoruyor. O yüzden elim çok gitmiyor bu palete. Bir diğer rengimiz ise yine aynı bu paletteki larva rengi. O da şuradaki renk. Buna toplam 15 kullanım hedefi koymuşum ve bu ay 4 kere kullanıp toplamda 7 kere kullanmışım. Açıkçası bu renge birazcık daha hani 15 kullanım iki rengin arasında bir kullanım hedefi koymuşum. Çünkü Change'de baktım herhalde hedefime ulaşamıyorum. Demek ki o kadar çabuk ulaşamayacağımı düşünmüşüm ki buna ondan birazcık daha az hedef koymuşum. Aslında mantıklı bir şey yapmışım ama hala bu hedefe ulaşamadım. Çünkü yeni yeni bunları kullanmaya başlıyorum bu renkleri. Yılın bu zamanına kadar olabildiğince sıcak renklere yoğunlaşmıştım ama şu an bu renklere ağırlık veriyorum. Gelelim asıl paletimize. Diğer videoyu izlediyseniz eğer projede bir değişikliğe gitmiştik ve 5 tane farklı rastgele far seçmektense bir tane ayrı palet seçmiştik ve yanına 3 tane renk ekleyeceğimizi söylemiştik. Bu ay seçtiğim palet Wet n Wild'ın Rose in the Air paletiydi. Bunu toplamda bu ay 81 kez kullanmışım. Bence bu renk hikayesindeki bir palet için ve benim için çok fazla bu kullanım. Gerçekten kendimi tebrik ediyorum. Ayrı ayrı da bu renkleri işaretledim hangisini kaç kere kullandığımı. En üstteki bu geçiş rengini 18 kez kullanmışım. Burada bir tık soğuk gibi dursa da gözde yaydıkça bu sıcaklaşıyor. Güzel aslında, bu paletin geneliyle uyumlu olduğunu gösteriyor ama sadece bu rengi kullanıp bir geçiş rengi elde etmek istiyorsanız bir tık sıcak kalabilir eğer soğuk alt tonluysanız. Fakat ben yine de gayet beğendim. Aynı hacimde, aynı ebattaki en alttaki geçiş rengini ise toplam 4 kez kullanmışım.
Bunu aslında hani kendimi çok zorlamadım. Zorlasam belki daha fazla kullanabilirdim ama benim için fazla sıcak bir renk. Çok fazla elim gitmiyor bu renge. O yüzden 4 kez kullanmıştım sadece bu rengi. Bu büyüklük bana göre fazla. Hani eğer siz sıcak alt tonluysanız ve bu tür renkleri kullanmaktan hoşlanıyorsanız evet, alabilirsiniz tabii ki. En üstteki geçiş renginin altındaki en açık rengi 10 kere kullanmışım bu ay toplam. Bunu gözün kenarlarını temizlemek ve difüzyonu daha iyi hale getirmek için kullandım açıkçası. 10 kere kullanmışım. Bence pende birazcık sarı kalsa da gözde böyle durmuyor. Aynı zamanda çok hani rastlantısal bir şekilde bunu fark ettim. Pudra olarak çok güzel oluyor bu renk. Eğer kullanmaya, yani elinizden o an acilen kullanmanız gerekiyorsa kullanmanızı tavsiye ederim. Onun altındaki ışıltılı rengi ise 7 kez kullanmışım bu ay toplamda. Işıltısı çok göze batmıyor. Alıyorsunuz ışıltıyı ama çok bam bam ışıltılı değil. Aydınlatıcı olarak da güzel duruyor yüzde bence. Alt pigmenti yoğun, hafif böyle mercana kaçan bir pigmenti var. Ama gözde gayet güzel durduğunu düşünüyorum. Ben sevdim. Onun altındaki soğuk alt tonlu mora yakın rengi ise 10 kere kullanmışım bu ay. Normalde ben bunu daha fazla bile kullanabilirdim. Geçiş rengi olarak da kullanabilirdim ama en üstteki geçiş rengine biraz ağırlık verdim. Bu rengi çok beğendim. Tam benlik bir renk. Geçiş rengi tam tüm göz kapağına sürmek için kullanılabilecek olan bir renk. Göz altlarına gayet güzel oluyor. Eğer soğuk alt tonlu böyle renkleri seviyorsanız, eğer sizin doğal tonunuzdaysa kullanabilirsiniz. Onun altındaki ışıltılı rengi sadece bir kez kullanmışım. Çok fazla benlik bir renk değil. Çok da verim alabileceğimi düşünmediğim bir renk. Çünkü o rengin tam karşısındaki kahverengi rengi 21 kez kullandığım için hani ona ihtiyaç duymadım. 21 kez kullanmışım onu da. Gördüğünüz üzere eyeliner fırçası izi oldu artık bu. Hani bunu birkaç ay kullansam penine vururum diye düşünüyorum. Bunu üst iç kirpik diplerime kullandım en çok. Çok başarılı buluyorum bu rengi. Dağılması vesaire de gayet güzel. Fakat genel olarak sadece bu palet üzerinde de söylemeyeceğim. Wet n Wild'ın şöyle bir sıkıntısı var ki üst iç göz kirpik diplerinize sürdüğünüz renkler gün sonunda göz altınıza akıyor. Onu düşünerek hareket edin. Biraz akma yapabiliyor bu farlar. Dökülmekten ziyade böyle hani akıyor gibi hissediyorum ben bu farları. Ama yine de güzeldi. Kullanmaktan gayet keyif aldım. Bununla kaşlarımı bile doldurdum. Hani bir tık sıcak kaldı ama yine de sıkıntı çıkarmadı. Onun üzerindeki bu pembe rengi ise, pembe fuşya rengi ise 5 kere kullanmışım. Bir kere allık olarak kullandım. Allık olarak çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Hafif hafif uygularsanız gayet başarılı bir allık performans çıkarıyor. Kalıcılığı da gayet güzel. Aslında seviyorum fakat bu palete göre bir tık formülasyonu sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Sert bir formülasyonu var, sert bir yapısı var. Taşlaşmaya çok müsait. Fırçaya geliyor ama çok tozutuyor ve olduğu yerde kalmıyor pek eğer tozun üzerine uyguluyorsanız. Yani yapışkan bir zemine ihtiyacı var o rengin. Onun üzerindeki bu bordo kiremit rengini ise 4 kere kullanmışım. Bunu genel olarak alt kirpik diplerime uyguladım aslında. Üst göz kapağıma pek uygulamadım. Çünkü gözüm bunu kaldırmıyor benim yüzüm. Yine sıcak kalıyor bu renk bana. Hele onun üzerindeki turuncu rengi ise sadece bir kere kullanmışım. Onu da yine alt kirpik diplerimin en dışlarına vesaire o şekilde kullandım.
Bu iki rengi üst göz kapağımda pek sevmedim. Bana yakışmadı ama performansları çok güzel. Hani bunu söylemeliyim. Performansları çok güzel. Elimden çıkarmayacağım bir palet. Çünkü kullanabilirim, kullanmaya devam edebilirim. Sonbahar için çok ideal olduğunu düşünüyorum. Yaz için de kullanabilirsiniz. Elimden çıkarmamaya karar verdim bu paleti. Toplamda da 81 kez kullanmışım zaten. O yüzden devam ediyorum. Bu ay kullandığım bir diğer far ise Farmasi'nin Warm Nudes paletindeki bu en baştaki ışıltılı fardı. Bunu toplamda 12 kez kullanmışım bu ay. İç göz pınarlarımı aydınlatmak için kullandım genellikle. Bazı zamanlarda tüm göz kapağıma sürdüm. Çok memnunum. Zaten bunun hakkında çok fazla konuştum. O yüzden daha fazla konuşmayacağım. Penleri çok derin. Yani her gün bugün pene vurdum diyerek sürüyorum ama hala vurmadım. Önümüzdeki bir ay içerisinde vurabileceğimi düşünmemeye başladım artık. Penleri çok derin. Farların içerisinde çok ürün var. O yüzden uzun süre gidecektir bu bana. Ama memnunum. Bunu başka paletlerle kombine edince daha az sıkıldığımı fark ettim. O yüzden bu şekilde devam ediyorum. Muhtemelen ama önümüzdeki ay kullanacağım palette bunun yerine geçebilecek bir renk olacağı için bunu önümüzdeki ay çok fazla kullanacağımı düşünmüyorum. Önümüzdeki ay kullanacağım palete gelecek olursam eğer, zaten içerisinde 3 tane rengi de projede kullandığım için direkt bu paleti seçmeye karar verdim. Makeup Revolution'ın Soft Butterfly paleti. Genel olarak paleti şöyle gösterecek olursam eğer, böyle göz görünüyordur diye düşünüyorum. Gayet pastel tonlardan oluşuyor. Tüm paleti hiç kullanmadım. İlk defa kullanacağım. İçerisinden sadece 3 rengi projeme dahil etmiştim. Açıkçası bu paletin penine çabuk ulaşılacağını düşünüyorum. Çünkü mat renkleri, bu paletteki mat renklerin özellikle penine çabuk ulaşılacağını düşünüyorum. Çünkü çok yumuşaklar, az pigmentli oldukları için çok fazla uygulamak gerekiyor. Çok zorlayacağını düşünmüyorum pene ulaşma konusunda. Ama bu paranızın hakkını verir mi? Hayır, vermez. Çünkü dediğim gibi hem pigmentleri az hem de yumuşak farlar bunlar. Fakat ışıltılı renklerinde asla penine ulaşamazsınız. Her fırça darbesinde, her parmak darbesinde daha da sertleşiyor farlar, taşlaşıyorlar. Kazıyarak belki pene ulaşabilirsiniz. Bu da hiçbir verim almamanızı sağlar bu paletten. O yüzden de bunu bu ay gözlemlemeyi düşünüyorum. Tabii ki elimden çıkarmayacağım çünkü renkleri çok güzel. Benim için de az pigment hani sıkıntı değil. O yüzden bu ay bunu kullanmaya karar verdim. Diğer üç rengimle de devam edeceğim. Onların penine vurursam eğer önümüzdeki ay başka bir üç renk rotasyona uğratırız. Şimdilik bu kadar. Kısa bir güncelleme oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki güncellemede görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü gerçi bu Far Project Pan'imin videoları daha az izleniyor ama genel olarak Project Pan videolarının izlenme verimi çok yüksek. İzleyicisi az ama sonuna kadar izleyip takip eden ve ilgilenen izleyiciler bunlar.
O yüzden de hani bu izleyicilerden destek olmalarını bekliyorum şu an. Nedense ilk videomda çok beklemiyordum ama çünkü ilgi göreceğini düşünmüyordum pek fazla. Bir arşiv olarak görüyordum. Fakat artık sorular soruluyor. İşte bunun çetelesini nasıl tutuyorsun deniyor. Cevaplamaktan da çok mutluluk duyuyorum bu arada. Eğer sorularınız varsa, siz de başlamak istiyorsanız ki senenin sonuna geldik, 2023'te bir project pan yapabilirsiniz tabii ki. Abone olup yorum atarsanız, beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Öptüm. Görüşürüz.